Evet. Baba yapamadı.
Şöyle.
En sonda babam dedi. En sonda.
Zaten burayı da öyle bitirdi.
En son dedi.
Herkesin bence paylaşımları çok içten ve çok değerliydi gerçekten.
Hepimizin.
Evet, evet.
Hani sizinle devam edeceğim.
Şimdi bir, bir e, sadece biz yasa şey yaptık.
Çok teşekkür ederim. Sonunda yine konuşuruz.
Ne derler, dikkat ediyoruz. Sadece yası odaklandık ama biraz kitabın da özellikleri var. Ondan da bahsetmek lazım. Örneğin e, çok güzel anlatımlar var mesela. Burada ne diyor böyle? E, ıssız benzinlikler, tıraş tepeler geçti yanın geçti yanından diyor. Yanından geçtim demiyor.
Yani, yani.
Gerçekten de araçla falan giderken hızlı bir şekilde siz durursunuz, etraf yanınızdakiler geçer. Böyle güzel bir anlatım var. Bir yine başka çok güzel bir anlatım. Tabutla göz göze gelmemeye çalışarak diyor. Yani tabuttaki kişiyi kastediyor tabii.
Yüzleşmek istemiyorum.
Böyle tabii bu yedi tane, altı tane, yedi tane mi ne ödül almış.
Şey, burada boşluk var mı? Ben buraya otursam olur mu?
Bence çok değerli bir yazar.
Pardon. Dur canım, şöyle şöyle.
Ondan sonra şurada bir, bir iki nokta buradan. Kitaplarda insanların hep doğruyu söylediklerine şahit oluruz. Ben gerçekten yüzlerce kitap okudum. beş yüzün belki de daha fazla, altı yedi yüzün üzerindedir. Kar, e, kitap kahramanlarının yalan söylediğini ben hiç rastlamadım.
Yalan, yalan mı var?
Burada, burada yalan var.
Ne?
O tepedeki, tepedeki yok yok kişi yalan söylüyor.
Nerede var yalan?
Evet.
O tepedeki tabut, tabut mu nedir diye soran yaşlıya tabut değil diyor da ona artık yalan mı denir veyahut yani onu başından savmak için mi?
Denmez. Denmez. E, herhalde.
Öyle bir şey diyeceğiz
O şey
Çocuk
artık.
jandarma, hani jandarma e, kontrol ediyor, ondan mı bahsediyor?
avutmak gibi.
Onu tabut olarak kabul etmek istemediği için öyle verdi.
Sonra e, yolculuk çok uzun sürdü gerçekten. Kars'tan Mali-, Malatya, Kars'ta Malatya'nın arası o kadar uzak mı ya?
Yok,
Çok uzak tabii ya.
Sanki,
yakın yakın.
Çok uzak hocam.
Niye Kars, Malatya?
sanki bütün doğuyu dolaştılar ya.
Erzincan var arada
Yavrum bak.
Ben
biraz.
Sen daha
dedim bu yolculuk bitmez.
Şey, evladım,
Erzurum da var.
Köylere
evladım.
Kitap biter.
gittiler ama köylere gidiyorlar.
Kit
Evladım. Bak, bak,
Transit değil.
<laughs>
bak. Burası Kars.
Ee, ne olmuş?
Tamam mı?
Türkiye haritası.
Ne olmuş?
Buradan böyle tır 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 burada Malatya.
öyle dümdüz gitmiyorsun.
Tabii ki o şartlar altında.
Çok uzak, çok uzak, çok uzak.
Şey var,
Ben,
Ankara
öğrencilerim var.
ben dedim
İstanbul böyle
Biraz şöyle.
bu,
Yok. Evladım, coğrafyadan zayıf aldın.
bu kitap, kitap biter, kitap biter, yolculuk bitmez dedim ya.
Yol bitmez. Ama İlkay
En
Coğrafya hocası olarak.
Hanım ne dedi? Bu süreç zaten ruhsal bir yolculuk dedi.
adam o yoldan o yola giriyor, en sonunda uyudum, bıraktım. <laughs> Ondan sonra
Köylere kadar gitti.
Bitirsin dinlenelim.
bir de çok çok son, son cümle çok ilginç. Onu hiç kimse dikkat etmiyor.
Neye?
Ha, ben ne diyorum?
Bu ayrı bir konu. Babanın var dört beş tane kadın sevgili, oğlunun var dört beş tane sevgili. Bu ne biçim baba, baba
Ha, yalnız o
Hayır, oğlunun
ol ya?
babanın öldüğüne sevinilir yani.
yok ama
He?
Öyle bir babanın öldüğüne sevinilir.
vardı, oğlunun yok ki.